Merhabalar efendim, ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Şu an ekranları başında izleyen bütün izleyicilerimize, bizleri tercih eden bütün izleyicilerimize, Show Türk ailesini tercih eden bütün izleyicilerimize selamlar, sevgiler yolluyorum. Frankfurt stüdyolarımızdan canlı canlı yine sizlerin karşısındayız. Evet, hanımların haftalardır beklediği defile bugün gerçekleşecek. Butik Dayı'nın yeni kreasyonlarını göreceğiz efendim, abiyelerini göreceğiz ve tabii bugün bizleri arayan izleyicilerimize bütün bu abiyelerden hediyeler edeceğiz. Sizler yine bana göstereceksiniz. Ben de sizlere buradan armağan edeceğim. Bakalım hangi şanslı izleyicilerimizin olacak bu güzel abiyeler. Yeni koleksiyon gerçekten hani derler ya böyle parmak ısırtan cinsten. Hep beraber göreceğiz bakalım bu önümüzdeki yaz sezonu boyunca acaba özel günlerimizde hangi kıyafetleri tercih edeceğiz? Bu senenin en son moda renkleri nelerdir? En son modeller nelerdir? Hangi kumaşlar kullanıldı? Özellikle böyle nişan, kına, kokteyl, düğün bu hazırlıklar içerisinde olanlar sakın bu alternatifleri görmeden karar vermesinler. Modeller konusunda, renkler konusunda çok güzel alternatifler. Kolay gelsin o zaman size şimdiden.
Teşekkür ederim.
Ben de konuklarımı davet etmek üzere yerime geçeyim sevgili seyirciler. Evet, bakalım bugün kimler var? Konularımız çok enteresan, çok farklı ama hepimiz evlerimizde bunları birebir yaşıyoruz maalesef diyeceğim. Kimler gelecek? Evet, sosyal pedagog Cemil Sahinöz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Cemil Bey, merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Buyurun sizi şöyle yerinize alayım.
Teşekkür ederim.
Hemen yanınıza yine sosyal pedagog Cemil Yildirim gelecek. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun sizi de şöyle alayım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun.
Şöyle ortaya geçin, kaçmayın benden, yakınıma gelin. <laughs> Evet, bugün vallahi defile olacak biraz sonra stüdyomuzda böyle, bilmiyorum kızları gördünüz mü? Bir yandan hazırlanıyorlar, muhteşem şeyler var, çok güzel kıyafetler var. E tabii bu kıyafetleri hepsi size armağan edeceğiz burada. Sevgili Sezgin'le birlikte, Sezgin Şirin'le birlikte armağan edeceğiz size. Konularımız çok çok enteresan. Ama defileye geçmeden önce az önce bahsettiğim konular hayatımızda çok çok önemli yer alıyor. İnternet, her zaman söylüyorum, hayatımıza girdi. Evet, çok güzel kolaylıkları da birbirinden güzellikleri de getirdi yanında. Ama bir dejenerasyon da yanında getirdi galiba. Bunu da herhalde inkar etmemek lazım. Neler düşünüyorsunuz? Danışman olarak. Sizinle başlayalım.
Siz problem oluyor.
İki tane Cemil Bey olunca tabii işimiz zor bugün. Böyle yapacağım. Sizinle, sizinle.
Tamamdır. Başında da dediğiniz gibi iletişim çağında yaşamamıza rağmen bir iletişimsiz söz konusu. Yani insanlar iletişimin nasıl olduğunu unuttu. Halbuki telefonumuz var, e-mailimiz var, internetimiz var, eyvallah. Bunlarla iletişim kurmak daha kolay olmasına rağmen insanlar problem yaşıyor. Yani eskisi gibi kimse aşk mektubu yazmıyor artık.
Tabii canım, bir mail, bir mesaj.
Mail,
Mail bile uzun sürüyor bazen.
mail bile uzun sürüyor. Genelde aşk mektupları artık 150 harfi geçmez. Yani kimse oturup da şöyle bir mektup yazayım. Oradaki duygu gitti. Yani mektupla eve gelen o iletişim çağının yok ettiği bir şey var.
Hı hı.
O farklı bir duygu.
Evet.
Mektubun geldiği zaman, mektup açıldığı zaman içinden çıkarırken orada bir de bir kalp çıkardı, bir ruh çıkardı. Bunu biraz iletişim çağı bize iletişimi çoğaltsa da bunu kaybettirdi.
Hı hı.
Bu da dezavantajları tabii ki iletişimin.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Aynen Cemil kardeşime katılıyorum. İletişim imkanları çoğaldıkça iletişimi unutmaya başladık galiba.
İletişimsizleştik.
İnsanlar tabii yüz yüze gelmedikçe iletişimde çok önemli olan mesela mimik, gestik dediğimiz
Hemen müdahale edeceğim. Yüz yüze gelmeden evleniyorlar. Yani internette tanışıyorlar, evleniyorlar mesela.
evet.
Siz her ikiniz de sosyal pedagogsunuz. Bunu uzman gözüyle nasıl görüyorsunuz? Yani internette hatta varsa şimdi bağlansın bize mesela, izleyicilerimizden de bağlansınlar. Evet, biz çok büyük aşk yaşadık, anlatsınlar bize, biz de öğrenelim nasıl olduğunu. Çünkü buna benzer çok şeyler görüyoruz, duyuyoruz. Bunu nasıl algılıyorsunuz mesela? Hiç birbirinin yüzünü görmemiş, tanımamış insanlar
Son derece sakıncalı. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi internetten yazışırken zaten istatistiklere göre baktığımızda da %80 ve 85 arası gerçek bilgisini zaten vermiyor.
yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Açıkçası yalan söylüyor.
Hı hı.
Veyahut karşındakinin duymak istediğini yazıyor, söylüyor. O zaman huylar olsun, karakter olsun, tanışmak gerçek manada orada gerçekleşmiyor.
Peki biraz orada o zaman kişilik bozukluğuna da girmiyor mu bu iş? Yani başka bir karaktere bürünüyor falan hani.
Şizofrenik bir şey.
İşte onu soruyorum.
Zaten iletişim çağı insanı şizofren yapıyor zaten.
Çok iddialı oldu bu. Bir dakika yavaş gidelim. Çok iddialı oldu. İletişim çağı şizofren yapıyor dedi.
Evet.
Ben böyle gözlerim açıldı birden.
Evet, şöyle bir şey.
<laughs> Şizofren mi olduk yani hepimiz?
Şöyle bir şey.
Ya da aday mıyız?
Şizofren olmasak dahi insanlığın bir payını, bir şeyini kaybettik. Oradan şizofren diyorum. Onun yerine başka bir şey geldi.
Hı hı.
Duyguyu kaybettik. Sevmeyi kaybettik. Kimse artık Kafka gibi sevmez.
Ya seviyorlar işte. En enteresan o.
Sevmiyorlar.
İnternetten de seviyorlar. Bir gün uçakta gidiyorum.
Sevmiyorlar.
Vallahi yani bakın.
Annemle birlikte İstanbul'a uçuyoruz. Yanımızda da bir tane bir bayan oturuyor böyle. Kaç yaşlarındaydı? Vallahi yalan olmasın işte 35-40 arası yaşlarda falan ama. Ay içi içine sığmıyor, bir heyecanlı bir heyecanlı falan. Ben de çok meraklıyımdır yani. Böyle yanımda çok heyecanlı biri gördüğüm zaman yani hayrola falan diye soru veririm böyle, dayanamam. Ondan yan yana oturuyoruz çünkü. Ondan sonra ay dedi ben çok heyecanlıyım falan işte ben dedi evlenmeye gidiyorum. Aa öyle mi, hayırlı olsun falan filan. Ondan sonra ya işte damat nereden bilmem ne falan. Dedi işte biz 2 senedir çıkıyoruz falan dedi. Aa iyi dedim, ne güzel, hiç Almanya'ya geldi mi? Yok. Aa siz gidip geliyorsunuz. Yok ben de ilk defa gidiyorum. Dedim ki ha, görücü usulü mü? Dedi ki yok dedi, internetten tanıştık. Anlamadım dedim. Dedi internetten tanıştık. Nasıl internetten tanıştınız? Yani işte biz 2 senedir, ben artık onu o kadar iyi tanıyorum ki 2 senedir yazışıyoruz. Onun bütün hayatını tanıyorum, bilmem ne yapıyorum. Ve kadın aşık yani, gözümle gördüm mesela. Sonra karşılaşmaları da çok enteresandı. Dedim ki nasıl bulacak seni? İşte havaalanında çiçekle gelecekmiş, alacakmış falan. Ve biz o karşılaşmayı da gördük. İşte çocuk Mardinli, İstanbul'a geliyor kızı almaya. Kız da evinden barkından kopmuş. Ondan sonra onunla birlikte Mardin'e gidip evlenecek. İstanbul'da nikah yapıp gidecekler falan. Sonrasında ne oldu acaba, beni izliyorsa bir bilgi versin. Vallahi hala aklım orada da ne oldu ne bitti bilmiyorum ama ya bu niyetle elinde çiçekle ben havaalanında bekleyen çocuğu da gördüm. Yanımdaki kadının heyecanını da gördüm. Ve 2 senedir büyük bir aşk, büyük bir tutkudan bahsediyor. Yani ben onu tanıyorum, her an diyor kameramız açık. Hani onun her halini biliyorum, eve kaçta girdiğini çıktığını biliyorum diyor. Telefonla konuşuyoruz, Messenger'da konuşuyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Zaten Messenger'lar 24 saat online. Artık bu en son BlackBerry'lerde cep telefonlarına da düştü. Yani cep telefonunuzda da sürekli 24 saat online'sınız falan filan. Durum bu yani. Hani bilmiyorum hani. <laughs>
İşte böyle bir aşk da sadece göze hitap ediyor. Koklayamıyor, elleyemiyor.
Hı.
İki insan yan yana oturduğu zaman oradaki iletişimden gelen bir aşk aynı zamanda bir enerji verir.
Evet.
O enerjiyi internetten yükleyemezsiniz. Onu download da edemezsiniz.
Hı hı.
O orada kayboluyor gibi geliyor bana. Zaten istatistiklere göre yine baktığımız zaman sosyologların yaptığı araştırmalara göre internetten dolayı evlenen çiftlerin %90'ı 2 sene sonra boşanıyor. Tabii bu istatistikler.
Sene gidiyor yani.
İstatistik tabii ki. Bu istisnalar kaideyi bozmaz.
Hı hı.
Aşk dediğiniz şey doğru, aşk olabilir. Ama aşk ömür boyu sürmüyor.
Evet.
İnternet
İnternetin getirdiği bunlar tabii bazı şeyler, sadece bunlar değil.
tabii ki.
Yani bununla benzer mesela çok ciddi eşlerin aldatmaları var. Yani işte mesela dikkat edin hanımlar. Çok fazla odaya kapanıp işlerim var falan diye gömülüyorsa adam, gidin o odanın kapısını açın, kilitletmeyin. Bakın ne oluyor. Gidin kontrol edin. Arada birkaç dosyayı kurcalayın. İlla bunun için çok büyük bir IT bilgisi de gerek yok. Yani ciddi anlamda mesela ev hayatı yaşıyor, bir de sanal aşk yaşıyor.
Lükse bakın yani. Bunlar da çok yaygınlaşmaya başladı. Yani artık bir insanın bir insanı aldatması için sokağa çıkmasına da gerek yok. Evde oturduğu an aldatma olayı da başlamış olabiliyor. Yani bu noktadan sonra. Peki bunlar aileleri nasıl etkiliyor? Cemil Bey. Cemil Bey bugün konuşmayacak bizimle herhalde böyle.
Konuşacağım. <laughs> İnşallah konuşacağım. Tabii bir insanda hal dili de vardır.
Ne vardı?
Hal dili, hal.
Hı hı.
İnsanın hali, hareketi, davranışları çok o insandan çok belirti verir. Bunu da demek ki sözünü ekleyeceğim Cemil kardeşimin.
Hı hı.
Dilden ziyade insan